Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Minecraft Survival üçüncü bölümündeyiz. Yanımızda Tuna var. Hoş geldin Tuna. Hemen uyuyalım da zombiler falan doğmasın. Hop. Uyudum zaten. İnşallah sesin çıkıyordur videoda. Ee, bu arada şey plugin'e ekledim, sandık kilidi ve plugin'i. Gördüğünüz gibi. Ee, video dışında biraz çalıştık. Yani biraz maden falan topladık. Zaten belli oluyor. Ee, en son Yaman'la video çekiyorduk ama Yaman gelmedi. Yani buraya bir tane tarla yaptık. Buraya normalde hayvanlar koyacaktık da yani tarla yapsak daha iyi olur dedim. Yani arkadaşlar. İnşallah <laughs> geliyordur sesin. Hmm, bakalım tamam. Ee, buraya da şey küçük bir tane mağara yeri yapacağım. Evet, mağara yeri yapıyordum. Şöyle ışıkları koyuyorum. Yani. Ee, buradan devam ettireceğim de Tuna. Tuna. Şu şey e, kara bekle, ismi neydi bunun? Ee, normal şu siyah odunlar var ya bizim evin. Bizim evin odunundan var ya Tuna. İşte ondan e, merdiven bir de merdiven bir de basamak getirir misin? O, o odunlardan. Tamam. Merdiven de lazım. Tamam. Hop, tamam. Tam biraz daha yap. Bildiğimiz merdiven yapacaksın. Yakınlarda iskelet sesleri var. Tuna. Ee, ne yapmayı unutmasınlar?
Yani bilmiyorum, şu anda duyabiliyorsunuz ya da duymuyorsunuz bilmiyorum da şey dedi. E, abone olup like atmayı unutmayın ve bildirim de açtınız. E, her video yani ne zaman video attığım zaman direkt bildirim gelebilir. E, bu videoya beş like gelirse dördüncü bölüm gelecek. Yani beş like az ya. beş like az. Ben abone <clears throat> bana abone olanlara güveniyorum. Bence on like gelsin. on like gelsin. Gelir gelir. Evet. Bekle ben bir bakayım sesin geliyor mu? Ee, arkadaş arkadaşlar şey e, yani video kayıtlarına baktım. Ee, Tuna'nın sesi gelmiyor. O yüzden Tuna e, chat'e yazarak konuşsun. Yani ben onu duyabiliyorum da siz duyamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var. Ama düzelteceğim yakında. Tamam. Attın mı bana? Ha, atmışsın. Tamam. Çekil. Tuna kazman var mı? Artık kazma kırılana kadar yapacağız. Keşke videoda sesin çıksaydı. Ee, arkadaşlar şey e, normal daha iyi video kaydedici varsa bir yorumlara yazar mısınız? Ve kazma da kırıldı. Şimdi elimle kıracağım burayı. Bu arada çok yakınlarda zombi sesi falan geliyor. Tam basamak koy. Merdiven basamak merdiven. Basamak. Tamam. Eve doğru gidelim.
Yani, yani videoda hep e, bir kişinin sesinin gelmesini istiyorum ama hiç gelmiyor. Nedense. Heh, çubuklar buradaymış. Senin hop şöyle yapalım. Evet. Tuna bu arada sesim geliyor mu benim? Ha tamam. Ya şunlardan alalım. Bunlar yedekte kalsın. Tamam arkadaşlar. Oradaki demirler de pişsin. Ver. Tam ver. Şöyle oraya kadar gidelim. Geldim. Ee, arkadaşlar şey uzun zamandır video atamıyordum. Ee, çünkü benim bilgisayarın pervanesi bozulmuştu. Yani o yüzden e, yeni bir tane pervaneden aldım. Yani ama almadım da dedemden arakladım. <laughs> Ama dede izin verdiği için artık kullanabiliyorum. Şimdi burası kaçıncı seviye? otuz iki. Bir on bire kadar kazayım. Arkadaşlar Tuna serverdan <laughs> çıktı. Ee, yani ben şeyleri alırken şeyler bitti, merdivene falan. Ee, ben onları yani merdivene falan alırken şey Tuna'yı biraz trolleyeyim dedim. Sinirlerim çıktı.
Şöyle koyalım, tamam. Bu arada kaçıncı şeydeyiz? Ha, yaklaşmışsın. Yaklaştık. <clears throat> Evet arkadaşlar. on birinci seviyeye kadar kaldık. Şimdi buradan dümdüz doğru gideceğim. Ve direkt altın çıktı karşımıza. Şöyle gidiyoruz. Şöyle elmas bulana kadar dümdüz kazacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, Tuna yeniden şeye geldi. Server'a. Şöyle göstereyim. Yani. E, bu arada kazmaların hepsi kırıldı. Ben de demir, demir kazma yaptım. E, buradan devam ettirdim. E, lav vardı, o yüzden devam etmedim. Buradan devam ettim. Bir şey çıkmadı. O yüzden böyle gideceğim. Burada gitsem yok. Şöyle, şöyle üzerine ışık koyalım. Şimdi o tarafa doğru gidersem lava giderim. Ben bu tarafa doğru devam ettireceğim arkadaşlar. Hadi bir elmas çıksın ne güzel. Arkadaşlar son, son bir blok kalmış. Elmas buldum ya. Kaç tane elmas? Altı tane elmas buldum. Oo, çok kasıyor. Altı tane elmas ya. Ee, patladı. Olsun, sıkıntı değil. Hemen. Ha Tuna Tuna al şunları al. Şunu da. <laughs> Ee, kullanırsın ya.
Tam yolun sonunda şey yaptım. Ne? Çektim çektim. Ben zaten şu anda videodayım. Video çektim mi dedi de. Artık böyle devam ettireceğiz. Yok. Uzun zaman yani biraz uğraşsa da sonunda yapabildim arkadaşlar. Yani sonunda elmas bulabildim. Ne ne? Yok yok. Merdiven falan yok bende. Kendim bir tane elmas kazma yapacağım. Ondan sonra bakacağız. Ne? Ne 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 ne? Speed Speed on. Sen galiba üşüttün kafanı. Burası survival. Burası şey değil. Burası game mode yeri değil ki. Bildiğimiz survival yeri. Ben bir ekmek yapayım kendime. Bu arada farkındayım, hep maden maden falan girişiyorum. Çünkü şey malzemeler falan lazım yani. bir, iki, üç bölümdür hep madendeyim. Yani bir eşyaları falan top, toparlayalım. Ondan sonra e, yani ayrı evlere falan e, başladığımızda şey yani ne güzel build'ler falan yaparız. Tuna şu anda kendine ayrı bir tane ev yapıyor arkadaşlar. Yani, yani biraz yakın. Ben biraz uzaklarda ev yapacağım. Ama yine de bu madene yakın. Buradaki madenlere.
Bekle ben nereye gidiyorum? Ha, tamam. Su varmış bende. Şimdi obsidyen toplayıp Nether'a gideceğiz. Nether'a girip başarımızı alacağız. Kale, yani yakınlarda kale varsa e, dördün, dördüncü bölümde gideriz kaleye. Şu anda gidemeyiz. Koy bakalım suyu. Hop. Şimdi biraz uzun sürecek. Birkaç tane oldu. Sekiz tane. Sekiz mi? Ha, dokuz. Son bir tane daha kazarsak tam olacak. Evet. Hadi üç, iki, bir, sıfır. Tamam. Heh, tamam aldım. Şimdi de alalım. Bu bölümde Nether'a gideceğiz. Dördüncü bölümde de e, Nether kalesi falan gideceğiz. Hadi köye doğru çıkalım. Arkadaşlar şöyle evet. Ee, son bir tane daha şey lazım. Demir. Şuradaki altınları koyalım. Hadi. Tamam. Tuna. Şöyle bir yatalım. Ee, buradaki demirleri de koyalım. Şunları da koy. Şu kalsın. Bu da kalsın. Hop. Çakmak tane demir lazım olur. Bir de şu lazım yeter. Tuna. Bir gelsene. Ortak yere. Ortak ortak eve gelsene. Evet. Neredesin? Hadi. Kendini öldür, bir şey yap.
Yo. Bu. Kendine giysilerini çıkar. Kendine yukarı doğru çık, onu sonra atla. Hadi. Tuna gelene kadar biraz bekleyeceğiz. Ha, geldi. Tamam. Tuna <clears throat> şimdi nereye yapalım dedi portalı? Gel gel. Aa, aa, gerek yok. Hayır oraya değil, oraya değil, gel gel gel. Bu ev yakın. Hayır hayır. Gel gel. Ama şimdilik geçici olarak burada kalsın. Yani kalıcı olarak burada kalsın ya da. Ama bu bak ama bu biraz pahalıya patlar yaparken. Baksana görüntü olarak. Geç, burada dur. Burada dur. Yukarıda dur, yukarıda dur. Burada dursana. Hadi gidelim. Ve geldik. Buradayım. Ha, güzelmiş. Buralarda bir yerde gaz var. Her neyse. Tuna gel video, Tuna gel videoyu burada sonlandıralım. Gel. Gel gel. Hadi. Ha? Her neyse. Hadi gel. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, yorum isterseniz yazın. Ama her yorumunuza kalp bırakacağım, haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.